Herkese merhaba arkadaşlar. Geziye çıktım bugün.
Hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar. Bakalım son akşamımızda buralarda neler varmış, biraz gezelim.
Abla nereye gidiyor?
Gelin şu tarafa doğru gidelim bakalım neler varmış.
Yaşıyorum. Ya.
Şurada tavuklar vardı. Hiç tavukların yanına gitmedik. Gidelim bakalım.
Biz babamla birlikte gitmiştik.
Gittiniz mi?
Evet.
Aa, ben gitmedim.
Ben de gitmedim. Ama kakalara basmayın.
Aa, İkra da gitmemiş.
Burada kaka var.
Evet, dikkat edin.
Şimdi kakaya bastım.
Basmayın, basmayın, dikkat edin.
Hep
Bakalım burada tavuklara bakalım, tavuklar.
tavukları çok seviyorum arkadaşlar.
Ay, işte buradalar, işte buradalar, buradalar. Aa,
Bir
merhaba.
tavuk.
Ay.
Çevir.
Merhaba.
Tavuk. Çevir gel buraya. Anne orada ne gördüm?
Bak. Sese bak, sese. Ne gördün? Bak burada siyah tavuk var.
Bir şey. Aa, anne, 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 anne çok yani.
Bak bak bak, tavuğa bak.
Anne, buna bak.
Ne? <gasps> Ay!
Anne. Aha, anne, aha.
İnanamıyorum. Burada ne varmış? Arkadaşlar gitmek üzereyiz. Ne gördük ya? Biz buraları niye gezmedik? Tavus kuşu çok tatlı.
Anne bak şurada böyle var ya, böyle kuyruğu var bak. Böyle kuyruğu var.
Kuyruğu var.
Bize kanatlarını açar mısın?
Bize kanatlarını açar mısın? Çok güzelsin.
Kanatların rengarenk, kanatların rengarenk.
Rengarenk kanatlarını görmek istiyoruz.
Oley.
Çok tatlısın.
Evet açıyorum.
Açmıyor.
Ama açamam çünkü benim oyamam. Anne artık gidelim.
Gitti. O yuvasına gitti. Ne, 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 ne. Merhaba, merhaba, merhaba.
Anne. Tamam artık.
Çok tatlısınız.
Artık gidelim mi?
Gidelim mi? Aa, burada bembeyaz var. Bak, bembeyaz tavuk.
Anne gidelim.
Bak çok tatlı. Bunu gördünüz mü?
Gördük gördük, hadi gidelim. Bize merhaba dedi.
Gelin bakalım ne tarafa gidelim. Merhaba mı dedi?
Evet.
Ya.
Ben onun sesini duydum. İlan nasıl duysun ya?
Gezelim bakalım neler varmış buralarda. Ben ileride incir ağacı gördüm.
Diyorum.
Siz gördünüz mü?
Arkadaşlar. Hayır.
Gelin göstereyim size.
Hayır.
Belki incir yeriz ha, ne dersiniz? Siz incir yedin mi sen Afra hiç?
Ne dedi?
İncir yedin mi sen?
Duyamadım. Duyamıyorum. Duyamıyorum. Ben bu işi takip ediyorum.
Arkadaşlar bugün çok rüzgarlıydı hava. Evde geçirdik zamanımızı.
Nereye gidiyorsun?
Şimdi de bir tura çıktık bakalım neler varmış. Aa, burada ne varmış? Bu ne? Bu ne ağacı? Kızlar bilen var mı?
Bilmiyorum. Spor sahası.
Ceviz ağacı bu.
Ben gidiyorum eve.
Aa, burada elma ağacı var. Gelin gelin. Gelin.
Aa, elma ağacı.
Evet anne ama şimdi gidelim.
Dur bakayım, elma değil mi?
Bak burada tuvalet vardı.
Armut, armut kızlar. Bu elma değil, armut.
Armut. Anne burada tuvalet var.
Evet.
Armut.
Armut. Koparayım mı size, yiyecek misiniz?
Anne hayır anne şimdi yemek istemiyorum.
Niye? Afra yer belki.
Çünkü ben sevmiyorum.
Sen de hiçbir meyveyi sevmiyorsun ya.
Arkadaşlar ben de sevmiyorum.
Bize
Ben aslında karpuz.
Afra sen yersin. Armut yiyorsun sen.
Anne az yiyorum ama artık yemiyorum.
yiyorum ama artık yemiyorum.
Hadi gidelim.
Gel bir tane koparalım ya. Çok tatlı.
Arkadaşlar.
Dur bir dakika.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya sizin yüzünden bu altında bir şey gördüm.
Söyle. Ne gördün? Düşmüş, armutlar düşmüş. Dur bir tane şöyle en güzelinden koparayım.
Hayır burada da diyor. Nereye?
En güzelinden koparalım.
Anne burada civcivler var.
Ay şu çok tatlı. Kopardım. Ah.
Anne istemiyorum.
Ya lütfen.
Anne orada aha.
Bir tane de.
Anne aha kuşu.
Ne?
Kuşu.
Tavuk kuşu mu? O ne ya?
Bak.
Şunu tutun o zaman. Odada yeriz. Tutun.
Aa, sen tut ya.
Ay şunu da koparalım arkadaşlar.
Biraz
Koparamıyorum.
ben bunu tutayım. Sen.
Ay al. Eğer beğenirseniz bir daha geliriz alırız, tamam mı?
Tamam.
Bakalım başka ne ağaçları varmış. Gel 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 gel.
Şu eve bak.
Aa, bu ne ağacıymış? Bakalım.
Sipo'yu sever ağacı.
Aa, hurma ağacı arkadaşlar. Hurmalar var.
Ama çok severim.
Gelin gelin.
Arkadaşlar.
Hurma çok mu seversin?
Havuza bakalım mı?
Havuza bakalım. Hiç kimse yok. Bak havuzda. Kimse gelmemiş havuza.
Ya gelmiş ama havuzların mavi mavi ışıklar yanıyor.
Gelin gelin gelin.
Arkadaşlar şimdi gelmiş ama gitti.
Ha, gittiler. Onlar da üşüdüler bizim gibi.
Asla gelmiyor. Gel.
Herkes evine gitti.
Anne asla gelmiyor. Evet diyor bak.
Geliyor geliyor geliyor.
Anne komşu gördüm.
Gel. Komşu mu gördün?
Bak. Gel anne.
<laughs> Komşucum merhaba.
Anne ya orası ne diyor?
<laughs> Gelin bakalım. Gelin bakalım neler varmış burada.
Aa, burası ne?
Başka hangi meyve? Burası da bir ev. Burada da oturuyorlar. Gelin.
Yılan bir ev.
Başkasının evi.
Anne.
Başkasının evi. Burası bizim evimiz değil.
Başka anne.
Durun bakalım, durun durun.
Anne. Anne.
Gel bakalım. Heh.
Dilara sana sesleniyor.
Ne oldu Dilara?
Hey, bu ağaç ne böyle?
Başka bir yere gidelim. Burasını gördük ya, buraya gördük.
Hayır, buradaki ağaçlara bakmadık ki.
Anne bu ağaç ne? Anne bu ağaç.
Bak.
Hayır. Anne bu ağaç ne?
Bu ağacı bilmiyorum, tanımıyorum.
Aa bak onda ne anne?
Hiç de üstünde meyve yok. Gel bak, bu incir ağacı işte.
Bak bu hurma ağacı.
Minnacık.
Bu da incir ağacı. Bakalım olmuş.
Aa, anne bak.
Olmuş incir var mı?
Bak orada köpek buraya çıkıyor.
Bakalım olmuş incir var mı?
Anne köpek buraya çıkıyor ya.
He.
Biz de yavrularına bakalım biraz.
Bakalım mı?
O köpeklerin yavrularına bakalım mı? Ama şimdi annesi duyacak ses.
Bakalım. Ama önce bakayım incir var mı? İncir varsa alalım, koparalım.
Anne bak burada var.
Bakayım nerede varmış?
Anne.
Nerede varmış? Nerede varmış?
Armut ya.
Bak incir. Gördün mü?
İnci sevmiyorum.
Ben bir yiyeceğim şimdi bakalım.
Ye.
Tadına bakacak mı? Tam olmamış bu. Olmuşlar çok yukarıda.
Bakayım içine. Aa ben bunu biliyorum.
Biliyor musun?
Biliyorum. Tadına bakmıştım, yemin.
Çok güzel ama olmamışı bile güzel.
Ne? Güzel mi? O zaman bana bir tane bana da ver.
Evet. Ama bu tam olmamış. Olmuşlar çok yukarıda.
Ya.
Yetişemiyorum. Yetişemiyorum.
Buna yetişti.
Bu olmamış.
Aa!
O da olmamış.
Bak ona.
Olmuşlar yukarıda. Yukarıya çıkmamız.
Anne tadına bakacağım.
Yukarıya çıkmamız lazım. Bak bakayım tadına.
Gerçek. Bu sefer gerçek.
Tam olmamış ama güzel tadı.
Dur.
Bak.
Ben asla bunun tadına bakmam güzel.
Niye? Sen beğenmiyorsun.
Kusacağım.
Gel bakalım. Gel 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 gel. Aa, geliyor bak bak bak.
Korkuyorum.
Anne köpek geliyor. Koşun. Gelin gelin gelin.
Anne.
Sen ne yiyorsun? Mama vermişler. Mama vermiş. Mama vermişler. Mama yiyorlarmış.
O zaman armut verelim mi?
Armut yemez o. Hadi gelin bakalım.
Ne yer?
Gelin bakalım. Gelin gelin.
Sessiz konuş.
Şuradaki tavuklara bakalım.
Anne sessiz konuş, bir şey söyleyeceğim sana.
Ne?
Allah ben seni bekle.
Ha öyle mi?
Anne. Onlardan
Gel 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 oraya gidelim. Gel gel gel.
Ama neden
Ya niye ağlıyorsun Afra, İkra'ya? Afra gitme. İkra ağlıyor.
Ana yavruları burada.
Ay yavrular burada. Yavrular burada. Merhaba.
Biliyorum.
Çok tatlısınız siz.
Anne bir de bundan bir tane ayıralım mı?
Neyden?
Çok tatlı ya.
Yavrulardan mı? Alamayız. Annesi bize vermez.
Anne geliyorum.
Çok tatlı, çok güzelsiniz.
Anne köpeği geliyor.
Ha? Annesi geliyor.
Annesi geliyor, bizi gördü.
Annesi geliyor. Gelin gelin yavruları sevelim gelin. Bak. Bak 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 bak.
Bana geldi.
Ya sen ne kadar güzelsin.
Ne diyorsun?
Görüyor musun şu beyazı diyorum ya. Çok tatlı değil mi? Heh.
Evet çok tatlı da.
Ne oldu?
Yanıma gelir misin?
Ben korkuyorum yavrulardan.
Nasıl korkuyorsun ya? Yavrulardan korkulur mu? Gel.
Ay ay o köpekten korkuyorum.
O gelmiyor, orada oturuyor. Gel. Gel biz yavruları sevelim, gel.
Bir tane armut düştü.
Aa, düştü mü armut? Al armutu tut. Al armutu tut. İkra. Ya niye sen bu kadar dil Afra tut armutu.
Tutmak istemiyorum.
Tutar mısın? Ben mi tutacağım?
Gel.
Aa, geldiler geldi. Bak ayaklarıma geldiler bak.
Yanıma gelir misin?
Görüyor musun? Bak bak.
Anne yanıma gelir misin?
Benimle oynamak istiyorlar. Tamam geldim geldim, sakin. Elimi tut. Elimi tut gel. Gel elimi tut. Gel elimi tut.
Yok.
Ya gelsene, elimi tutsana. E tamam, o zaman orada dur ve ağlama.
Ama
O zaman ağlama.
aha benim yanıma geldi.
Görüyor musun, senin yanına geldi. Çok seviyorlar bak.
Benim mama yapmayacağım.
Dokunsana.
Beni istiyor.
Dokunsana aşkım.
Beni istiyor.
İkra dokun bak.
Ama çok korkuyorum yavrulardan.
Hayır, bunlar yavru, hiçbir şey yapmaz. Bak bak bak. Halhalımla oynuyor. Bak. Isırıyor.
Anne o bizi izliyor sandı.
Halhalımı. Hey! Hiçbir şey yapmaz. O bizi tanıyor artık. Biz kaç gündür buradayız.
Ama izliyor.
Tanıyor bizi.
Anne köpek izliyor.
Anne köpek izliyor. Şu beyaza bak gel.
Anne köpek geliyor.
Gelmiyor. Oturuyor orada.
Ama
Dilara gel. <laughs>
anne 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 nasıl geleceğim, korkuyorum. Anne anne anne.
Ya korkma.
Anne korkuyorum anne.
Korkacak hiçbir şey yok. Bak benim yanıma bak bak ne yapıyorlar.
Anne yanıma gel, yanıma gel.
Tam geldim geldim. Gel. Gel gel.
Neydi?
Ne problemlisin İkra. Dilara gel.
Geldim. Bu neydi? Hayır geliyor.
Geliyor mu? Dilara sen sevmedin.
Ana gelin. Anne bizim peşimiz.
Yersin.
Anne anne.
Bak korkma diyor.
Bunu alsana.
Abi korkma dedi, gördün mü? Abi korkma dedi.
Anne yanına geliyor anne.
Aa bak geldi geldi geldi. Ya sen ne dedin? Bu nedir bunlar?
Çok korkuyorum. Benim yanına geldi.
Arkadaşlar 7 tane. 7 tane simsiyah.
Sadece seveceğim. Anne bunu kucağıma alacağım.
Hepsi birbirinden güzel.
Bunu kucağıma alacağım.
Al, al bakayım Allah'ım ya.
Tutar mısın?
Bak Afra hiç korkuyor mu? Sen ağlama. Yanımdayım ben senin. Ağlama. Al bakayım. Ay <laughs> Çok tatlı, gördün mü?
Ama ya anne.
Nasıl alıyor? Bak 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 nasıl seviyor.
Çok tatlısın.
Afra nasıl seviyor onları, görüyor musun?
Kıskandı.
Kıskandı mı? Kim kıskandı? Diğeri kıskandı.
Anne yok. Diğeri kıskandı. Sana da alayım mı?
Diğeri kıskandı.
Seni de alacağım. Gel.
Gel gel.
Anne onu kucağına alır mısın? Seveceğim daha.
Gel gel, sev bizi, sev bizi.
Anne onu kucağına alır mısın? Seveceğim daha. Anne
Hay, Afra alıyor kucağına, sen de tut.
ben de bunu alacağım.
Al hadi al. Al al, çok tatlı, al al.
Gel seni alacağım.
İkra da sevsin.
Ay alamıyorum ya. Çok tatlı.
Bana geliyor.
Bana geldi. Bir tek sen.
Sana geldi.
Alacağım seni.
Al bakayım. Al.
Ay alamıyorum, düştü.
Korktun mu?
Hayır.
Ne oldu?
Alamadım. Ama yanıma gelme.
Bak geldi geldi.
Ama logo diyorum.
İkra bir dur Allah aşkına, dur ya.
Neden? Allah'ım korkuyor mu küçük yavrudan? Evet.
Korkulur mu küçük yavrudan?
Anne küçük yavrudan ben
Bak seviyor İkra. Hem seviyorsun hem korkuyorsun. Niye bağırıyorsun? Sırf cazgırlığından ha.
bir sadece yanıma geliyor çünkü.
Çok cazgırsın İkra. Cazgırsın.
Ben bunu alacağım.
Sevdin ama az önce. Gel gel gel. Gel.
Ay sen kucağıma alacağım. Bu da bizimle. Bize gelsin.
Gelsin mi?
Evet.
O da gelsin. Nereye gelsin? Ama burada onların yuvası burada. Alamayız ki. Burada.
Alacağım. Bir yuva yaparız.
Onların yuvası burada.
Korktum ya.
Korktun mu?
Ay ay. Seni oraya fırlattığım için özür dilerim.
Anne, oy sen o sana kıyamam annem.
Ben seni nasıl bırakayım? Ama ne senin?
Seni bırakayım mıyım?
Diye bunu da alayım mı yine?
Bunu da al, bunu da al.
Alıyorum, alıyorum, gel, gel.
Gel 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 gel.
Bunu seni fırlattığım için özür dilerim. Kucağıma almama izin ver, tamam mı?
Ha?
Anne bunu evimize alalım ya, çok tatlı.
Tamam. Afra konuştu yavruyla. Al bakalım kucağına.
Anlaştık. Neden bu? Anne benim yanıma gidiyor.
Evet. Bak.
Benim yanıma geldi.
Bak bak ne yapıyor bana bak.
Ay bana yapıyor. Sana yapmıyor.
Çok tatlısın sen.
Ay sana sen kucağın. Oo düştüm.
Şunları tut. Şunları bir tut, seveyim ben onu.
Nerede? Yavru beni yaladı.
Hayır. Sevmiyorsun.
Bak bu beni yaladı.
Yaladı mı?
Evet.
Çok tatlı değil mi?
Çok tatlısın sen ya.
Çok tatlısınız.
Çok tatlısın. Anne bu daha çok tatlı ama.
Çok güzeller, çok güzeller.
Şimdi senin kucağına. Ay bu da benim yanıma geldi.
Evet.
İkisi de benim yanıma geldi. Anam korkuyorum.
Yani Afra kadar olamadınız ya kızlar. Ne oldu size?
Hayır, bana geldi.
Onları
Anne, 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 anne.
Kaç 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 kaç.
Ne yapıyorsun ya? Ya iki anne,
<laughs>
Anne beni dövmeye çok.
iki anneden korkuyorsun.
Ben ona bir şey yapmadım ki.
Küçücük bir yavru ya işte.
Korktu sadece, kaçıyor.
Bir de korkuyor.
Tamam hadi gidelim o zaman. Gel.
Aha, aha.
Gel hadi gidelim gel.
Çok çok kötü.
Ama yanınıza geliyor.
Ay özür dilerim.
Ya gelsin ama.
Bir şey oldu mu? Çok özür dilerim. Bir daha yapmayacağım, tamam mı?
<laughs> Afra sen çok iyi anlaştın köpeklerle.
Anne ama benim peşimize geliyor.
Gelmiyor, hadi yürüyün.
Tabii ki.
Sen seviyor musun köpekleri?
Hayır ya. Çok seviyorum.
Anne sen de konuşma.
O köpek değil yavru.
Anne geliyorum peşim.
Yavru köpek değil mi?
Anne peşimizden geliyor, şuna bak.
Evet.
Peşimizden geliyor ama sen korkuyorsun.
En çok onu seviyorsun anne.
Orada bir tane köpek var.
Ben korkmuyorum ya.
Onu da kucağıma alayım mı?
Ben korkmuyorum ya.
Nerede, hangisi? Beyaz mı?
Hayır.
Alamazsın ki onu, gelmez.
Ben korkmuyorum ya.
Ama gitmedin yanlarına, sevmedin onları Dilara.
Sevdim orada birisini.
Hangisini?
Bak.
Ben görmedim.
Yavrularını bırakmış ya.
Kokayı Anne yavruyanı sevebilir miyim?
Bak biri anne köpek, biri de baba köpek.
Baba köpek. Hayır.
Gördün mü?
Yavrularını bırakmış ya.
Hayır, bırakmadılar.
Hangi bebek köpek?
Bize güveniyorlar.
Hangi bebek köpek?
Bak gördün mü? Çok güzeller.
Hangi bebek köpek?
Bak biri anne, biri baba.
Bu baba.
Bu kim?
Bu kim?
Bu baba, o da anne.
Bu?
Hangisi anne?
Anne.
Biri anne, biri baba.
Bu anne.
Hadi gelin bakalım.
Bu baba.
Gelin bakalım, gelin gelin.
Anne şu büyüklerden çok korkuyorum.
Ya korkuyor musun? Ama çok güzel.
Şu küçüklerden korkmuyorum.
Büyük yavrudan
Büyüklerden korkuyorum.
Ama küçüklerden de korktun İkra.
korkuyor muyuz? Evet. Büyük yavrulardan.
Ama sadece yanıma gelmesini istemiyorum.
Yanına gelsin, sevsin seni biraz.
Ben yanına gelmesini istiyorum.
Hayır. Seviyordu, beni de seviyordu. Bana 5 tane yavru geldi.
Anne, babamın yanına gidelim.
Anne,
Evet.
Belki ağlıyordur.
anne sen görmedin ya. Sen görmedin. Bana böyle 5 tane yavru geldi.
Evet, 7 tane yavru köpek var. Çok güzeller.
Bir tane yavru,
Hepsi çok güzel.
Ben sevdim ama.
anne iki tane yavru köpek var ya, hepsi bana sarıyordu.
Evet, hepsi sana sarıldı. Seni çok sevdiler.
Anne peki bizi?
Neden acaba sevdiler?
Anne ben adımı söyleyeyim onlara.
Anne, anne neden sevdiler arkadaşları anlat beni.
Hadi gidelim yavru köpeklerine. Peki bizi?
Ne?
Beni sevmiyor musun?
Peki beni?
Sizi de sevdiler canım.
Gözümüzde bakın.
He?
Bak en çok
Sizi de çok sevdiler.
Anne, anne babam seni bekliyor, ağlıyor olabilir.
seviyor anne. Anne en çok seni seviyor.
Ağlıyor mu baban?
Babamın sesini duyuyorum, ağlıyor
Anne. Anne en çok
Niye ağlıyor?
sürekli için.
anne en çok Afra'yı seviyorsun.
Hadi
Niye ağlıyor baban İkra?
bir adı yanına gidelim bir.
Bizi mi istiyor? Bizi mi çağırıyor sence?
Evet.
Ha.
Ya saçmalama.
Duyuyorum babamın sesini.
Babamın sesini duyuyorum.
<laughs> İkra saçmalama.
Aa.
Ne?
Şaka çıktı. Tamam söyleme. Hadi gelin.
Ne? Ne dedin ya?
Gelin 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 gelin.
Anne ne dedin?
Akşam da bir güzel buralar ya.
Anne burada ne var? Buraya bakalım mı?
Orası başkasının evi. Bizim evimiz değil.
Anne ya ne dedin?
Ay üşüdüm ben ya.
Anne babamı kaybettim.
Baba evde. Ay. Köpek kaka yapmış. Kaçın, basmayın sakın.
Ay. Köpek.
Öyle deme.
Neden? Neden?
Nereye yapacak? Onların tuvaletleri burası. Ama sahipleri temizlemesi gerekiyor.
Anne ben babamı göremiyorum. Temizlemiyorlar. Anne.
Sahipleri, köpeklerin sahipleri temizlemesi lazım.
Ama temizlemiyorlar. Anne babamı özledim, nerede?
Temizlememişler.
Temizlemiyorlar. O zaman biz temizleyelim değil mi? Anne babam kokuyor.
Anne. Pis kokuyor.
Biz nasıl temizleyelim? Onlar temizlemesi lazım.
Anne, anne.
Hadi o zaman odamıza gidelim.
Odamızda ne yapacağız? Anne bak bunda ne yapacağım? Bu melek var ya.
Melek.
Melek.
Bak Melek, çok güzel melek yapmışlar. Allah yanında dur bakayım Melek. Sizi resim çekin Melek'le.
Hayır.
İstemiyor musunuz?
İstemiyorum ki çok acı.
Melek çok tatlı.
Ay.
Babam bizi mi çağırıyor bakacağım.
Çünkü bu başkanın evi.
Baba bizi mi çağırıyor? Yürüyün. Orası değil, bizim evimiz orası değil. Bu taraf, bu taraf.
Neresi?
13 numara, 13, 13.
Salak nereye gidiyorsun? 13 mü?
Ya öyle deme. Öyle deme. O zaman videomuzun sonuna gelelim.
Hayır. Abone olmayı, zilini
Madem evimize geldik.
Hayır.
basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Arkadaşlar bizi izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Bir dahaki arkadaşlar yarın da havuza gideceğiz.
Videoyu atacağız. Arkadaşlar.
Arkadaşlar burnum acıyor.
Ay senin burnunu yerim. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.